Ne geldiyse yukarıdan aşağı içimden duyguladım.
Şu, o şeyleri söyle ama. Hadi hı, canımız sağ gidelim.
Kayıtta mısın yoksa?
Kayıttayım, kayıtta sıkıntı yok, sen söyle.
Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeliyim, aslanım eller eller, kokuyor gonca güller, ne bilsin ki eller eller, perişandır hallarım. Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Vardım yarın kapıları sürgülüm, aman aman aman. O güzelin eşiğine günde yüz bin kere yüzler sürmeliyim, aslanım eller eller, kokuyor gonca güller, ne bilsin ki eller eller, perişandır haller haller. Aslanım eller eller, kokuyor gonca güller, ne bilsin ki eller eller, perişandır hallerini. Teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık enişte.
Ercan da.